Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Sümerciğimin yeleğiyle nasıl olmuşum? Vallahi dün zorla verdi bu yeleği. Hadi gidelim, biri biniyor. Kimse gelmedi. Bizler iyiyiz. Şimdi benim çarşıda işlerim var halletmem gereken. Barış'cığım evde. Yaren daha gelmedi. Ee, gidelim bakalım, işlerimi halledeyim. Ondan sonra da market alışverişi almam gerekenler. Haydi. Trafiğe bakın. Buralar ne güzel, boş. Geldiğim taraflar acayipti. Yine bir araba park etme macerası yaşadıktan sonra çok şükür arkadaşlar ayarladım yani. Şimdi işlerimi halledeyim. Dün halledemediklerimi, ondan sonra en son heybeme uğrayacağım. Ablam aradı, anneme geçiyormuş. Bugün öğlene kadar çalıştılar ya. Ben de dönüşte uğrayacaktım. Yemeği çünkü bitti bugün, tahmin ediyordum. Gel kızım dedi de uğrayabilirsem onların yanına uğrayacağım bakalım. Yemek yapacakmış ablam da illa çaya gel dedi. Bakayım, söz vermiyorum abla dedim. Yoksa hani ablam gitmesek ben gidecektim de. Neyse saat iki oldu. Şimdi Yaren şemsiyemi kırdığı için Aksu'dan şemsiye bakıyorum da. Bunlar şey değil mi, dışında göründüğü gibi yani, bu siyah. Şunu kontrol edebilecek misin? Desenli almayayım da. Düz bir şey olsun. Karşıya geçeceğim. Devres Kuru Yemiş'ten kahve de alacağım. Hatta geçelim şöyle. Kimsecikler yokken. Kahvemizi de alalım arkadaşlar. İyi yağmadı şansıma. Hemen şemsiyeyi aldım ama. Şuraya da bakarız, değişik takılar gelmiş mi? Nerede? Heh. Gülay A V M'ye de geçeceğim. Sonra heybeme gideceğim. Alacaklarımı alacağım. Ay kahve. Heh. Kolay gelsin. Şimdi başka butiğe geldim arkadaşlar. Şu mont hoşuma gitti. Böyle yakası kürklü. Bir de şu nubuklar moda ya böyle. Böyle bir trench coat kısa. İkisini bir deneyeceğim bakayım, size de göstereceğim. Bu şöyle oldu. Yakasında kürkü var. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz. Gayet güzel aslında. Bir de diğerini giyeyim bakalım. Bu da böyle arkadaşlar. Bunun kırkı büyük geldi. otuz sekiz denedim. Ama bir bilemedim. Benimkilere de resim atayım. <laughs> Ben biliyorsunuz bir şey alırken Yaren'e, Barış'a, arkadaşlarıma. Ama şu sanki daha mı güzel açtı. Bu ne bileyim. Orada gördüğüm gibi sanki durmadı ama.
Bakalım. Şöyle hemen seçiverdim. Evde göstereceğim size. Çıktım oradan. He, Gülay A V M'ye gidecektim ben. Kafam da karıştı. Oraya da bir bakalım, hatırı kalmasın. Şu Aksu'ya da uğrayayım. Kalıpla kağıda bakayım arkadaşlar. Bugün yapabilir miyim bilmiyorum ama. Sonra markete uğrayacağım. Saat oldu zaten dört buçuk. Yaren de arkadaşı Şuracım gelebilir. O yüzden yemek hazırlayacağım. Annemlere bugün uğrayamayacağım herhalde. Şu bizimkilere gidiyor yüz lira. Şemsiyeyi kapatayım da. Yağmur başladı. Ay ne güzelmiş bu. Kaç tane var ki içinde? <clears throat> Göremedim ama bundan lazım. Bir tane bundan alalım. Yukarıya kalıba bakalım. Abladan bir kat çıktım ben. Aşağıda onlar. Of, kafam da karıştı. Neyse. Bir şeyler var mı değişik? Heh. Onlar buradalar. Şimdi bir bakalım. Aa, burada da mı yok? Tövbe, o kalıbı bir bulamadım ya ben. yüz bir de vermiyor bana. Ama burada olması lazım ya. Ben sanki gördüm ama. Ha, şöyle var ama bunlardan istemiyorum ben. La ilahe illallah ya. Şimdi ben bir Japon pazarına da bakayım. Orada yoksa artık pazarın olduğu gün. Yarın pazar var ama. Ne kalıpmış arkadaş, bulamadım gitti ya. Bir güzel tarif çekeceğim, yapamadım. Şunları görünce bir hayal kırıklığı yaşadım ama ve lakin buldum. Ha, pazarda bu daha uygundur kesin de. Neyse. Bunu alıyorum. iki yüz T L'ymiş arkadaşlar. Ay bugün neydi? Bir bulamadım gitti. İnşallah bu <laughs> akşam bu kadar aramaya yapabilirim bu tarifi. İnşallah. Bende bu kalıp yoktu. İyi de oldu. Şunu geçireyim de şimdi. İkili falan tepsiler var. Japon pazarında buldum bu arada. Oradan aldım. Hadi bakalım. Şimdi ben var ya Nurşen Hanım'la tanıştım. Nasıl tatlı. Beni böyle şey sesimden tanımış, video çekiyordum ya. on dakikadır onunla konuşuyoruz. O da diyor videolarda göründüğünüzden daha zayıfsınız diyor. Bu ara dedim biraz verdim zaten. Buradan öpüyorum kendisini. Selamlar, sevgiler olsun. Onunla sohbet ettik. Annemden konuşurken vallahi gözleri doldu ya. Allah razı olsun. Bugün de bir telefonla bir kamerayla çektim ama elimi doldurdum. Daha markete gideceğim. Neyse bakalım. Son durağımız da market olsun. Şuradan bir araba alayım da. Bir tane ben de alabilir miyim?
Anne bu arkasından tutarsan daha iyi gider.
Kendimi de destekleyeyim.
Teşekkür ederim. Kış geldi ya. Hadi salatalık iyi de domatese bakar mısınız? yüz on dokuz T L. Ya aslında yemememiz lazım da işte. Alıyoruz. Az bir şey alayım da şöyle yarım kadar. Bak o kadar zeytin var. En çok sevdiğim şu. Kızlar niye böyle bu kızlar? O kadar montu var. Gelir gelmez <laughs> montumu denemeye aldı. <laughs> Şimdi geldim arkadaşlar, neler aldım. Şu karnabaharımın da poşeti yırtıldı. En ufağı buydu ama yüz liradan düşmüş yani karnabahar. Bir tane karnabahar aldım. Şöyle kıymalı, mercimekli, havuçlu, kırmızı biberli güzel bir karnabahar yaparım yarın inşallah. Brokoli de düşmüştü. Bu aldığım e, otuz sekiz lira tuttu. seksen T L'ye düşmüş. yüz on T L'ydi. Şurada biraz zeytin var. Az aldım. Şey de kasadaki kız da güldürdü beni. Tulum var. Abla diyor, e, etle diyor zeytini almasaydın diyor bin lira olmayacaktı diyor. Onlar alınca diyor bin lirayı geçtin diyor. Vallahi öyle dedim. Maydanoz, dereotu var. Nane güzel yoktu. Almadım. Şöyle iki üç tane bu turbu seviyorum. Bundan aldım. Birazcık çeri domates aldım. Daha sonra oldu mu yani? Mandalina aldım. Senin aldığın montun trench kotunu denedim böyle nubuk gibi ama onu çok yakıştıramadım. Instagram'da onu da beğenmişler. Hatta birkaç arkadaş ikisini de al demiş. Biraz patlıcan aldım. Kasaba gitmeyi unut, ay, unuttum diyecektim. Üşendim, heybemden şöyle et aldım. Azıcık biber aldım. Bunun kızartması güzel oluyor. Şöyle birazcık havuç aldım. Birazcık salatalık aldım. Ve mor lahana aldım arkadaşlar. Başka ne aldım? Başka? Ha, dur. Üstümü çıkarmadan dedim göstereyim. Ter içindeyim. iki yüz elli T L'ye şu şemsiyeyi aldım. Evde bir tane şemsiyemiz vardı. Onu da sağ olsun Yaren kırdı. Şunu aldım. Orada gösterdim zaten. Bir tane şundan aldım. Bunu dolapta iki tane kullanıyorum. Bunlar iyi oluyor. Fişte kalmış. Bir de bunu aldım. Orada gösterdim sizlere arkadaşlar. He, bitmemiş. Bitmemiş. Yalnız bu body biraz böyle dün Addax'tan aldım ya, böyle bayağı bir sıkı. Ama şey bak, yelek böyle tüy geçirdi hafif. Bir baktım bugün başka butikte daha güzel, daha esneği vardı. Orada arkadaşımla karşılaştım. O da hatta e, bu daha güzelmiş dedi. Şöyle yüz elli liralık kahve. Barış da çok az iğde istedi. O yüzden şöyle elli liralık da iğde aldım. Geldim arkadaşlar.
Montu da içeride <laughs> Yaren deniyor. Denedi yani. Şimdi e, ne çorbası yaparım bilmiyorum. Belki bir tarhana yaparız ya da başka bir şey yaparım bilmiyorum. Eti güzel pişireceğim. Daha sonra şey yapacağım. Neydi? Bulgur pilavı. yedi yüz elli dokuz lira tutmuş. Vallahi. Et, kıyma uçtu. Tavuk bile pahalandı artık, eskisi gibi değil. Allah herkese çok versin. Rabbim bin bir bereket versin. Ağız tadıyla, sağlıkla yemeği nasip etsin. Şimdi bunlar böyle bir dursun. Ben bir üstümü çıkartayım. Ellerimi falan yıkayayım. Ondan sonra ekmek unutmuşum. Yaren bir ekmek alıp gelecek. Vallahi elmalı pastayı şimdi yapar mıyım? Yarın mı yaparım? Bir ağırlık çöktü. O kadar yana yana şeyi aradım, kalıbı. Neyse bakacağız bakalım. Hadi ben gidiyorum. Birazdan geleceğim. Kahve yaparız belki. Bunu da tekrardan göstereyim. Yaren denedi, ona da oldu. Biz zaten ana kız bazen ortak giyiyoruz biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, şu kürk isterseniz çıkıyor. Mesela baharda falan kürk çıkartılmış bir şekilde giyilebiliyor. Instagram'da paylaştım. Çok yakıştıranlar oldu. <laughs> Al diyenler oldu. E, daha sonra diğer giydiğimi de beğenenler oldu. Demin söylemiştim ama ben tercihimi bundan yana kullandım. Çünkü böyle bir montum yoktu. Öyle bakalım, güzel günlerde Allah kullanmayı, giymeyi nasip etsin. Bak buraların bu ara görüyor musunuz? Nasıl kabardım. Öyle bakalım. Bu şekilde oldu. Hiç oyalanmadan, kahve keyfi falan yapmadan yemeklerimi ocağa koydum. Çorbamı koydum. Etim pişiyor. Buraya da hemen domatesli bir bulgur pilavı yapalım. Arkadaşlar. Bulaşık makinesini de giderken açmayı unutmuşum. Şimdi onu da açtım. Bu birazcık kavrulsun. Sıcak suyunu da ekleyelim. Şuraya da hemen şey yapacağım. Mor lahanayla havuçla salata yapacağım. Aslında şey varmış, kabağım varmış. Havuçla kabak kızartacaktım ama çok olur dedim. Yarın o kabağı değerlendirmem lazım. Ne kadar da güzeldi aldığımda. Buna nane ekleyeceğiz. Bu da daha pişiyor. Yalnız ne kadar şeydim değil mi? Böyle canlıydım. Eve geldim. Böyle acayip uykum geldi ya. Tövbe estağfurullah. Bu ara niye böyle oluyor? Burada da iki tencere yan yana zor sığıyor.
Çorbaya et suyu koydum. Buna da bir tane getireyim. Arkadaşlar. Şöyle ekleyelim. Onun da altını kısalım. Salatamızı yapalım bakalım arkadaşlarım. Çorbam güzel bir şekilde kıvam aldı. Bunu et suyuyla yaptım. Böyle naneli. Arkadaşlar. Daha sonra pilav daha suyunu çekmedi. Et de suyunu çekmedi. Şey de yaptım. O da şurada. Salatayı böyle yaptım. Yağı, nar ekşisi, limonu konacak. Bunu da buraya koydum. Bunu aldım ama e, anneme getireceğim onu. Çünkü geçen aklıma şey geldi. Ben kahvaltılıklarımı buna koyup da böyle masaya getiriyorum ya taşırken falan. Ay o nasıl güzel fikirmiş dedi. Onu Sümoş'uma getireceğim. Ablam da çıkmıştır, eve gelmiştir hatta. Güzel kıymalı çorba yapmış anneme. Köfte yoğurmuş, buzluğa koymuş. Ablam olmasa bugün ben gidecektim. Allah razı olsun, o halletmiş. Bulgur pilavı istemiş annem. Taze fasulye de pişirmiş. Daha ne olsun, Allah sağlıkla yemeği nasip etsin. Annemin bugün de tahlilleri güzel geldi. Allah'ımıza bin şükür. Arkadaşlar inşallah hep böyle devam eder. Öyle. Yemeklerimiz olsun bakalım. Yeşimin ağırlığı da bakalım yemekten sonra uyur muyum? Böyle var ya, elimi kolumu kaldıracak halim kalmadı tövbe. O kadar da dolaşmadım aslında. Bugün genel bir halsizlik vardı bende. Işığı açayım da ben sana göstereceğim. Salatalık turşusu çıkardım. Dün akşam da bunu açtım benimkilere. Yapmıştık ya arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Şöyle. Kaynar suyla yapmıştım, hatırlarsınız. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Bir tane yiyelim. Hmm. Aşırı. Aa, acı acı. Oy, bunu benimkiler seviyor. Bana çok acı geliyor da. Anam bayağı acı. Ama güzel oldu. Şöyle de göstereyim bak yakından. Nasıl güzel oldu değil mi?
Cama vuran yağmur sesi arkadaşlar. Üstümü örtmüşler, televizyonu kapatmışlar. Muhtemelen Barış'la Yaren de uyudu galiba içeride. Ben de burada bir saat uyumuşum ama o kadar iyi geldi ki anlatamam size. Saat de sekiz buçuk olmuş ama gece ne yapacağız? Dün direndim ama bugün direnemedim, uyudum. Acayip yağdı ya. Yağmur sesine kalktım.
Ay, ay, şimdi kalkarım. Bulaşık makinem bitti. Çay suyunu da koyarım. Ben yediklerimizi hep yıkamıştım, kurulayıp kaldırmıştım. Bu yemekten önce çalıştırdığım makine. Şöyle yemekleri küçük tencerelere aldım arkadaşlar. Ay nasıl yağıyor, nasıl yağıyor. Ah, hadi bakalım. Ay ben niye böyle oldum? Çay da içtim. Daha böyle kendime gelemedim. Sanki dersiniz ki bugün ev işi yaptım. Böyle çok yoruldum. Evet torba taşıdım ama bir kollarım ağrıyor. Böyle gözlerimi zor açıyorum. Şu an tekrar yatağa gitsem uyurum herhalde. İnşallah gece de böyle olur. Neyse ben çay faslını bitirdim. Barış hala çaydanlığın dibini görene kadar o çay faslına devam ediyor. Bulaşık makinesini yerleştireceğim ama video işlerimi ayarlayayım, ondan sonra yerleştireyim arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum ya. Böyle bugün kalktığımda da böyleydim ben. Hani evde video çekmediğim için çok size söyleyemedim. Kalktığımda da böyle halsizdim. Sonradan açılmıştım. Neyse bakalım. Bugün izlediğiniz gibi geçti günümüz. Vallahi çarşıya böyle alışveriş diye gittim. Eksikler vardı. Ondan sonra e, girmişken başkaya bakayım dedim. Çünkü geçen ablamla gittiğimizde gidememiştik. Neyse montun resmini de ablama attım. Gül gül ölürsünüz. Geçen e, anneme giderken ablam arkaya bindi. Ben öne bin, ay ben öne bindim diyorum. Annem arkada oturuyordu. Ablam arkaya bindi. Annem önde oturuyordu. <laughs> Ablam arkaya bindi ya arkadaşlar. Ay tövbe estağfurullah. Ablam e, krem bir mont giyiyordu ama ben çok incelemedim. Bir de şimdi böyle çok konuşma şeyimiz de olmadı. Çarşıya inerken de annemin yeleğini giymişti çünkü. Ana resim attım. Abla dedim, montum nasıl? Dedi ki Yeşo benim montumun aynısı, ben de aynısını <laughs> aldım dedi. Çünkü bizim geçen seneden beyaz montlarımız da aynı, hatırlarsınız. Ben aldım, ablamın hoşuna gitmişti, o da almıştı. Bir de neyimiz aynıydı bizim, bir şeyimiz de aynı. Beyaz çantalarımız aynı. Kışlık bir şeyimiz daha. Ha, pantolonlarımız var taşlı. Biz seviyoruz. Onları hani bilerek alıyorduk ama bu tamamen tesadüf oldu. Güzel bir tesadüf oldu. Abla kardeş güzel günlerde giyelim. Böyle bugün aklımda yoktu. Hani bakarım diyordum ama hoşuma gitmişken de aldım. Yaren dediğim gibi denedi. Ona da güzel oldu. Onun o aldığı nubuğu da ben deneyeceğim. Ama Instagram'da hani o nubuk olan, yarım şeklinde olanı da çok beğenmişler. Ama onun şu alt kısımları, şu etekleri böyle büzüş büzüş durdu. Onu niyeyse çok sevmedim ben. Evet güzeldi falan ama. Peynir canavarı. Peynir çalıyorsun değil mi?
Ben az önce yufka ekmeğiyle zeytin yedim. Bugün aldığım zeytini aşırı seviyorum ama Barış'la Yaren de sevdiler. Onu hatta annem de çok sevdi. O da şimdi her zamanki gibi eski kaşar aldı. Çok azıcık da ekmeğin kenarından aldı. Erken yedik ya. Neyse bakalım. <laughs> Burada da vedamı yapayım. Ha bu arada dün videomu kapattığımda e, deprem olmamıştı arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz ben asla hani e, o konuya değinmeden videomu kapatmazdım. Bugün böyle sabitledim yorumlarda kendi yorumumu. Tekrardan depremi hisseden, yaşayan herkese çok çok geçmiş olsun. Balıkesir. Merkez üstü Balıkesir'in ilçesiydi. Ben ilk defa duydum o ilçeyi. Sındırgı mıydı? Değişik bir adı var. Ee, İstanbul'dan tutun, Kütahya'dan, Eskişehir'den, ne bileyim bayağı İzmir, birçok yerde hissedilmiş. Rabbim beterinden korusun ülkemizi. Gelmiş geçmiş olsun, bu son olsun inşallah. Çünkü bayağı şiddetliymiş. Ben hemen Bursa, yani Bursa'da var bu arada. Bursa'daki arkadaşlarıma işte e, Balıkesir'deki arkadaşlarıma yazdım. İyilerdi ama çok korkmuşlardı. Uzun da sürmüş. Tabii hemen Instagram'a şeyler geldi. Videolar geldi. Acayip sallanmış ya. Allah'ım korusun, Rabbim esirgesin. Kurban olduğum Allah. Yarın da sizler bunu izlediğinizde yirmi dokuz Ekim. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Başta Ulu Önder Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarının ruhu şad olsun. Bu ülke için canını hiçe sayan tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Hakları asla ödenmez. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atamızı rahmetle, silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Cumhuriyet. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.